Röportajda çok sayıda işte uzmanın bu konuda çalışmaya katıldığı doğrultusunda. Hatta diyorsunuz ki ilk günlerde otopsi işlemine bir patolog, bir radyolog, 3 otopsi teknisyeni ve biyologlar katıldı. Delillerin önemli bir kısmı İstanbul'a gönderildi. Ben Türkiye'de bir otopsi işlemine 7 adli tıpçının girdiğini ilk defa bu olguda gördüm diye yine sözleriniz var. Şimdi bu kadar fazla elbette araştırma yapılıyor. Ama bir yandan şöyle de bir eleştiri var hocam. Yani bir köyden bahsediliyor, günler geçti. Bu kadar yine jandarmasından uzmanına kadar çalışma yapılıyor ama hala şu neden öldürüldü sorusu ya da nasılın tam cevabı karşılanmıyor.
Ve kim? Ve kim?
Tabii.
Kim de çıkmadı daha. Kim de belli değil yani.
Bir tane soru.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Ya bu kadar araştırma...
Kim öldürdü, ne için öldürüldü?
Evet, yani bu soruların çıkmaması çok abesle iştigal değil mi?
Ben hani 19 gün sonra cenaze bulundu, o iyi bir şey. Bulunmaya da bilirdi. O zaman daha da kötü olacaktı. Ben zaten anlayamıyorum. Jandarma bu kadar sorgu yapıyor, yapıyor da nasıl bilgiyi çekemiyor? Açıkçası çok şaşkınım. Biz çünkü İstanbul'da, İstanbul Tıp Vatan Emniyet'in karşısında, yani oraya girenin hem de ne teröristler ne adammış insanlar, 2 saat sonra bütün bilgi çekiliyor yani. Gerçekten ben şok halindeyim. Niye böyle oldu anlamadım.
Demek ki o zaman burada işte başka eller, karanlık güçler hani konuşuluyor günlerdir ama siz de bir uzman olarak bunu anlayamadım diyorsunuz ve araştırma da ortada. Ama gelin görün ki kimi işte odaklar hayır öyle bir şey yok demeyi tercih ediyor. Bazı fotoğraflar da bugün ortaya çıktı. Birazdan konuşuruz ama Mehmet Bey buyurun, sizin sorunuz var sanırım.
Evet. Hocam, bugün, dün ve bugün bütün medyada şöyle bir şey var. Narin'den boğma sırasında bir salya çıktı. Amcanın eline sürüldü ve aracı kullanırken direksiyona da bulaştığı şeklinde bir duyum var.
Bulaştı gibi.
Bu doğru ve gerçek olabilir mi?
Ya ben bu fikirler skandal olarak değerlendiriyorum. Çünkü farz edelim o NB denen Nevzat öldürdü.
Evet.
Onun eline geldi ve amcanın arabasını da o sürdü. Direksiyona da o bulaştırdı. Yani arabanın ruhsat sahibi katil demek mi? Arabayı kimin sürdüğünü nereden bilmişler? Yani ben bunu nasıl söylüyorlar, nasıl sonra millet de inanıp da baş haber olarak yapıyor açıkçası anlamıyorum. Çünkü ben bunu dün ilk duyduğumda haber kanalında haber müdürüne dedim ki bir kere hani ölü sıvısı falan gibi bir şey dediler. Öyle bir şey yok adli tıpta. Hadi salya olsun o. Salyanın kime bulaştığını nereden anladılar? Yani tamam araba amcanın da kim sürdü? Sanki onlar biliniyormuş gibi ruhsat sahibini hemen cinayeti yapıştırdılar. Bir de dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Dün akşam üstüne kadar bütün medyanın tartıştığı konu bıçakla kesilmiş gibi kesilmiş vaziyette.
Bir tek Milliyet'te yarım sayfa manşet Milliyet gazetesinde, diğer gazetelerde hemen hemen bir kısmında yok, bir kısmında tek sütun.
İlginç yani.
Televizyonlarda da biraz geri düştü. Hocam araç meselesi şöyle, amcanın, yani bu öldürdü denilen Salim amcanın aracı değil zaten. O birinin ödünç aracını kullanıyor ve onun kullandığı kesin. Ama salya meselesinde ben de şüpheliydim. Onun için sordum size. Nereden aldılar salyasını yani?
Hayır, şöyle dendi. Araba tamam başkasının da o beyaz Renault 19 Avrupa. Köy yerinde kapılar açıktır, anahtar üstündedir, sorun yoktur. Belki başkası sürdü arabayı. Yani amca kullanıyor diye o sürmek zorunda mı?
Bir de önemli olan şu, sizin en iyi bileceğiniz konu. Yani 19 gün suda kalmış bir insandan salya süprüntüsü alınabilir mi? Ya da daha önce bir yerden bulunabilir mi?
Bulaştırmak için mi?
Hayır, tespit etmek için.
Yok, şöyle diyorlar. Şimdi arabayı jandarma inceledi. Sonra aileye iade etti. Sonra biz eleştirdik.
Evet.
En büyük delil nasıl iade edilir diye. Savcılık geri arabaya el koydu.
Evet.
Sonra sanırım o iz bulundu. Yani arabanın direksiyonunda ölüm esnasında ele bulaşmış direksiyona, sonra o tespit edildi oldu. O zaman ilk araştırmada atlanmış. O da ayrı bir acılık. Yani jandarmanın ilk incelemesinde direksiyona demek ki dikkat etmemiş. Sonra onu buldular. Tamam, ölüm anında öldürene bulaştı, o da direksiyonu tuttu. Direksiyona bulaştı, onu da tespit ettiler. Hadi bu da iyi. De kim tuttu direksiyonu? Arabayı kimin sürdüğünün şey mi var, belgesi mi var?
Bir de